Yılda bir defa denk gelen iyi nöbet tutulması yaşandı ve gece 2'den sonra alanımız böyleydi. İstanbul'da bir acilde çalışıp nöbetten ağrıların olmadan çıkmak o kadar büyük bir lüks ki. Hal böyle olunca sabah kahvaltıya kalmak kaçınılmazdı. Zaten arkadaşlarımızla ancak böyle denk gelebiliyoruz. Bu bir yakın arkadaş kaderidir. Hilal'i de eve bırakacağım ve ilk defa arabama biniyor.
Hilal, heyecanlı mısın? Çok.
Fato ile vedalaşıp hastaneden ayrılıyoruz. Sorunsuz tamamlanan yolculuk sonrası eve ulaşıyorum. Hastanenin o kiri ve pasından çıkıp tertemiz evine gelmek. Hele bir de annem tarafından karşılanmak
cennette olmak gibi bir şey.
Ben bakımlarımı yaparken annem de tüm işlerimi halledip bana da kahvaltılık bir şeyler hazırlamış. Bu diziyle de o kadar çok dalga geçtim ki fark etmeden fanı olmuşum. Ben yokken kargom gelmiş. Bu ara çok fazla nöbet tuttuğum için mecburen kendimi ödüllendirmem gerekiyor. Yani istediğimiz şeyleri de almayacaksak Ben daha önce Dyson Airstrait almıştım.
neden çalışıyoruz ki?
Ama tek tip saç modeli vermesini bu fiyata yetersiz bulmuştum. İade edip Dyson Airwrap almıştım.
Tabii o zamanlar saça 5 dakikada fön çekmenin konforunu anlayamamışım.
Burada da yeni çıkan bebek saçlarımı görüyorum ve çok mutlu oluyorum. Akşama doğru annemle biraz gezintiye çıkıyoruz ve daha önce hiç birlikte sinemaya gitmediğimizi fark ediyorum. Vizyonda da böyle güzel bir film varken bu fırsatı kaçıramazdım.
3 saatlik keyifli bir an. Sevdiğin biriyle paylaştığında çok daha kıymetli oluyor.